Geç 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 geç.
Mevzilerin.
Kuzeyde nişancı var. Ağaçların arasında.
Dur kızım dur.
Ya anne, babamı öldürüyorlar. Öldürüyorlar.
Gitme, gitme, gitmeyin dedi.
Anne, ya anne.
Evladım, babam bize çıkmayın dedi, çıkamayız.
Ya anne gel gidelim. Babam ölüyor orada.
Dur kızım dur.
Anne ne olur bırak beni. Gel gidelim şuraya.
Yavrum korkma, korkma.
Ya anne. Anne babam.
Babana bir şey olmaz. Binbaşı korur babanı. Ölmesine izin vermez.
Anne.
Hadi gel.
Gel gidelim.
Murat oğlum.
Komutanım. Komutanım.
Murat konuşma. Murat konuşma oğlum.
Komutanım silahım. Komutanım silahımı verin.
Sakin ol. Seni kurtaracağız, tamam mı?
Komutanım ateş ediyorlar komutanım.
Şahin hadi Şahin vur.
Murat. Kan var komutanım.
Sakin ol.
Vuruldum mu ben? Komutanım.
Hadi seni buradan çıkaracağım. Merak etme ha.
Komutanım. Canım acıyor.
Dayan aslanım.
Hadi hadi aslanım. Bırakma kendini Murat.
Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun.
Murat aslanım. Hadi yavrum hadi.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Kardeşim!
Arkadaşımızı şehit etti şerefsiz. Geber ulan!
Ne yapıyorsun? Kalkma.
Ahmet çök.
Geber!
Çök lan çök.
Yat yere yat.
Ahmet.
Ahmet iyi misin?
Şahin, Şahin eve girmemiz lazım.
Tamam komutanım girin siz, ben korurum sizi.
Hadi. Çabuk hadi. Girin. Şahin beni koru. Gel gel gel. Acele et. Şahin.
Yürü yürü yürü. Geç. Geç.
Kalın orada.
Kimse kafasını çıkartmasın, adam çok iyi. Komutanım Murat.
Murat muradına erdi koçum.
Komutanım Ahmet de orada kaldı.
Kımıldamıyor.
Alçak herif! Komutanım şu haini indirelim artık.
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Orada. Bak çam ağacının solunda.
Komutanım! Komutanım kapıda durmayalım.
Tamam Şahin, hadi hadi.
Komutanım, burada sıkıştık.
Komutanım ne yapacağız?
Sabırlı olun.
Niye ateş etmiyor bu?
Yer değiştiriyor.
Kim bu nişancı?
Bilmiyorum.
Birileri burada olduğumuzu öğrendi. Silahlar ortaya çıksın istemiyor.
Hepimizi öldürecek bu herife.
E, eve gitmeliyim.
Gidemezsin. Otur oturduğun yerde.
Eve gitmem lazım.
Kalkma diyorum sana, vurulacaksın. Kalkma diyorum.
Ya!
Allah kahretsin.
Komutanım, komutanım bu adam bizi harcayacak.
Ne yapıyorsun lan sen? Mehmet kes şu ateşi. Hemen yerini değiştir Mehmet. Hemen durma orada, yerini değiştir.
Otur, adam yerini biliyor, otur! Lan! Kalk!
Mehmet.
Komutanım affedin. Ahmet, Murat, komutanım. Çok soğuk burası komutanım.
Ulan oğlum.
Çok üşüyorum. Şahin, Devrem. Devrem elimi tut. Bırakma beni Devrem. Çok soğuk burası.
Mehmet. Konuşma oğlum.
Affedin beni komutanım. Böyle vurulmak, böyle vurulmak yakışmadı bana. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Şahin. Şu örtüyü ver de üzerine atalım.
Komutanım. Komutanım bunlar bizim ordunun envanteri olan silahlar.
Olamaz. Bunların burada ne işi var? Bu silahlar buraya nereden gelmiş öğreneceğiz elbet.
Komutanım. Buradan çıkamayacağız komutanım. Bu sefer gerçekten işimiz bitik komutanım.
Sakin ol oğlum, sakin ol. Şahin, buradan nasıl çıkacağız koçum?
Adam işi biliyor komutanım. İşimiz çok zor.
Şahin, bana bak. Sniper uzmanı sensin. Buradan çıkacak bir yol olmalı, tamam mı?
Vallahi tek seçeneğimiz karanlık çökünce çıkmak komutanım. O zaman netlemesi zaman alacak. Biraz zaman kazanmış oluruz.
Ya gece görüşü varsa?
Karanlıkta dürbün görüntüsü zayıflar komutanım. Hedefi tam seçemez. O zaman çıkabilirsek çıkarız. Başka da şansımız yok zaten.